48 saniye kaldı. Hızlıca şeye baksak mı karşıya?
Bakalım. Adam Caitlyn'e çok eli ısık.
Mid'de banlayacak hiçbir şey yok.
Ama jungle oynuyormuş hoca.
Pantheon alsın ya. Pantheon'lara bir tane bir sıkıntı yok.
O tipi giysen.
Bence Pantheon banlayalım. Niye Pantheon gibi bir support'a karşı oynayacaksınız ki? Aatrox ban, Pantheon ban, bir de Gragas banlayalım istersen. Adam 330 bin Gragas var. Aşırı güçlü bir karakter bence. Oynamış da. Kai'Sa mı LeBlanc mı?
Kai'Sa.
LeBlanc.
Bence de Kai'Sa ama bence de Kai'Sa oğlum.
Ha, Kai'Sa tamam. Kai'Sa da olur. O da olur.
Neeko support haberiniz olsun.
Haklısın.
Çocuk Neeko support oynuyor.
Şimdi kesin LeBlanc'ımızı çekiyoruz. En sonunda bir jungle Charger seçeriz. Ben jungle Charger'ı düşünürken LeBlanc alacağım.
Jarvan oynuyorlar bu arada Bahadır.
Ben biliyorum. Al LeBlanc.
Bizim Jarvan oynasak.
Ben yine Skarner oynamayı düşünüyorum. Çok güçlü bir karakter.
Skarner çok ekstra bir karakter ya.
Bence de çok ekstra bir karakter. Yapıştır Skarner'ı geç yani. Bir şey söyleyeceğim. Bence LeBlanc karşı Smolder almak fena bir disrespect. Çok fena bir disrespect. Bu maçı Cem
Arkada takılabiliyor.
Clash oynayacağım ben buraya.
adamı bir 10 kere keser gibi geldi bana.
Top ganklerinde olabilecek tek sıkıntı Jax'e damage'ımız belki yetmeyebilir.
Evet, top gank'i düşünmüyorum Jax'ı gördükten sonra ya.
Hani hı.
Cem, bu sırada bu maç planım ne biliyor musun, kafamdaki planlardan biri?
Gelirsen. Bir de oyna.
Ya maç içinde kollayacağım eğer yapabileceksek de. Xin Zhao'yu jungle'ında bulup kesmek. Dur. Gelelim oraya, zincir aç.
Ya, bekliyorum.
Zincirleyebilir. Aa, what the fuck?
Görünme, görünme, görünme. Bu. Neeko.
Zincirle bakalım çocuğu.
At zincir, at zincir.
Olsun, olsun. Sıkıntı yok.
Oo, o tutmayacak ki.
Adamın sola yürüyesi geldi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu çocuklara E açıp birini yapıştırırım biliyor musunuz?
Bunlar trollüyor. Şuradan kay öyle yapacaksan.
Q'su açık, Q'su açık.
Orman dönüşüm bayağı kötü olmaz mı kanka?
Neeko'nun Q'su açık.
Evet, onu düşündüm sonra. Onun yerine bunu yapalım daha iyi. Flash atacak ya.
Flash'ını alacağız ha.
Muhtemelen wave ile geliyor şu an. Tak diye.
Smolder missing.
Ward falan.
Hiçbir şey alamıyorum ki.
Ah, şey vardı da şurayı vardı da. Tam şurayı vardı da. Jax.
Burada biri var, şurada biri var.
Jax, Jax o. Geliyorum ben de. Ben de geliyorum oraya.
Şunu W atacağım mı?
Bakayım seni.
Tamam, Jax da var, Jax da var.
Jax vurdu gitti. Vurdu gitti.
Okey.
Vardı varmış burada. Onu kırdım.
Dertli bir durumda değiliz oğlum.
Aa, Xin Zhao burada. Xin Zhao burada.
Geldim bota. Xin Zhao top side.
Biz orada mı? Tamam biz oynayalım.
Geldim bota.
Burada Fırat burada.
Görüyor hocam.
Okey.
Neeko'nun flash'ı yok.
Neeko'nun flash'ı yok.
Neeko'ya bakıyorum.
Fırat bunu keselim mi? Jax'ın çok wave'i var.
Burada.
Bu kadar.
Oo, sen kaçsaydın ya onunla.
Evet hocam.
Ben kesin kaçacaksın sanmıştım.
Can 3 saniye. Hı.
Bir vurur Ali çıkarım dedin, olmadı.
Smolder missing.
Aynen.
Önde dursana Cem'in. Cem'in önünde dursana.
Ah.
Ah be. My bad, my bad.
Daha erken görsem belki yetişir.
Kestim bunu.
Niye minyon olmuyor lan bu herif?
Çok iyi.
Geliyorsan.
EM uzun. EM uzun, duvardan atlayamayacağım.
Ben de geliyorum.
Bahadır botu dive atabiliyor musun?
Şey, Cem'i kurtardım.
Ben
Sonraki wave mi?
Smolder missing.
bağırıyor ya.
Burada.
Flashlarım. Flash yok.
Bence az Niza Gromp'ta gördün mü? Gromp'ta.
Aa şu minyon oldu. Gelin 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 minyon oldu. Şu minyon. Şu minyon.
Neeko niye uyuyor acaba?
Oğlum hayır. Jungle gelecek diye şey yapıyor işte.
Jungle gelecek diye bait atıyordu da biz daha önce tetiği çektik.
Mallık yapıyor.
Gelebilecek misin? Uçacağım bu adama.
2 minyon altıyım.
Koşuyorum ben.
Tamam sen altı olup gel. Altı olup gel.
Jackson ultisi yok, manası yok. Play, oynayalım buraya, oynayalım.
Oldum.
Oynuyorum, oynayacağım ben de.
Neeko da gelebilir.
Neeko çok yavaş daha.
Yok, bu adam öldü burada.
Hiç atabilecek range'e girmesin dedim.
Evet, ya.
Ay niye ben aldım? Neyse.
Tek 3 farm alayım. Mid'i de pushladık. Neeko kendini altı mı sandı?
Evet.
Smolder missing.
Evet, Zinza'yı bilmiyoruz.
Aa bizi dive'leyebilirler. Var mı ya?
Smolder ultisi geliyor.
TP yok. Güzel flash 2.
Çiki çok iyisin ya.
Meyve var mı acaba ya?
Nice.
Hayatta kalmak için atmak zorunda kaldım.
İki jungler da çok kötü durumda şu an ya.
Şuraya Neeko.
Şimdi çok enteresan bir şey yapacağız. Ben bu scuttle'ı alıp base atacağım. Sonra aslında botu shove'layıp Rell'i top'a yollayabilir miyiz?
Ben de bota yoldayım.
Ha, o zaman Grub'ı oynamayacağız.
Atak etme, atak etme, atak etme, atak etme, atak etme, atak etme.
Geldim ata, geldim ata, geldim ata. Neeko, Neeko, Neeko.
Neeko.
Benim üzerime atladı bu.
Oha.
Çok çok hızlı kestik, güzel.
Jackson'da üçlü var. Zinza bana dive'a geliyor.
<laughs> Ben de beklemiyordum.
Ben de yürütüyorum.
Oha Cem.
Çok hızlı, çok hızlı base atın, çok hızlı base atın. Grub'ı oynayacağız. Birazdan Zinza oynayabilirsen birazdan.
Smolder da gelecek. Bahadır Smolder da geliyor.
Çıkmaya oyna istersen.
Ya sen niye bulamadın direkt? Niye mi bir mid'e tıkladın?
Niye Smolder yok? Nerede bu adam? Gerçekten. Özür dilerim.
Bilmiyorum.
Adam enayiymiş.
Güzel flash. Geliyorum ben de buradan.
Jax biraz güçlü, dikkat. Güzel stun, manası yok.
Uzak değilim çok.
Manası yok Jax'ın, manası yok.
Ay.
Güzel çaldım VP.
Güzel oldu burası ya.
Pardon ya.
Sonuç sonunda güzel oldu
Gel gel.
<laughs> NP
ama.
Mid wave
Ben bota mı?
NP. Ve alıp sonra geçerim istiyorsan.
Grub'ları alalım ama.
Yo, ben burada durayım ya, grabları alalım.
Grub'lara almaya koşuyorum işte.
TP attı tapa Jax. Görün.
Burayı savaşmak istiyorlar. Ben Jax'ı uzaklaştırdım.
Güzel götürdüm Bahadır VP. VP VP VP. Ha bana bana bana. Ölmeden vurayım şunu. Oo keşke erkenden alsaydınız sesiniz ya. Ya da Bahadır da burada olsaydı.
Benim ultim yeni geldi.
Özür dilerim. Benim orada olmam gerekiyordu.
4 aldık mı? Aldık. 4 aldık.
Ben dördüncü grub'ı aldım orada. Duvarda kıracağım tarayıcıyla. Sonra şey alalım. Aa, şşt, gel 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 gel.
Tamam.
Ultim var sonrasında oynarsanız bir şeyler yaparsanız.
Cem çık.
Benim canım biraz az.
Ben vuruyorum ejdere de vurmayayım mı?
Vuralım. Sonra adamları kes. Cem'in canı az.
Aa, buna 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 buna.
Smolder Smolder yakalandı.
Geldim geldim geldim.
Öldüm öldüm.
Okey.
Buraya bakıyorum. İki, ultim de geliyor, ultim de geliyor. Flash'la bakayım mı?
Tamam. Bak.
Ejderi bitirsek.
Hayır hayır, doğru yaptı.
Okey.
Doğru yaptı. Doğru yaptı. Çok iyi yaptı.
What?
Tamam.
Neyse.
Aldım onu ben, aldım onu ben. Siz ejderi alın.
Sen Camille'i mi Jax'ı mı kestin?
Evet. Bana
Zinzao geliyor, Zinzao geliyor. Çabuk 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 vur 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 vur.
Bitti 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 sayılır.
Ninja tabii mi Merkür mü ya?
<laughs>
<laughs>
Ninja tabii gibi.
Smite'ım yok da o yüzden yaptım.
W'sunu bekliyorum. Attı geldim. Keseriz. Aa. Okay. Ben yokken umarım kesiyoruzdur ya onu. Oğlum. Oh.
Bu sırada burası game winning oldu ya.
İzletme mi?
Bir şey söyleyeceğim. Geliyorum geliyorum yukarı. Bait şey, adamlardan kaçsana, kaçıyormuş gibi yapsana adamlardan. Dal birine çak ultiyi,
O da Ezreal.
Dive'a geliyoruz biz.
free, bir tane free kill'imiz olsun.
Dive'a geliyoruz. Ha.
Oo, TP geliyor. Kaçın buradan.
Ben nereden çıktın ya?
Kaçın kaçın.
Smolder. Ha, Jax.
Oğlum Smolder olsa niye kaçalım?
Kaç Bahadır kaç.
Ne bileyim ben.
Beni bırak, beni bırak.
Smolder orada, alamıyorum. Wave zaten bize itecek.
Ha, okey.
Ben Herald'a geleyim.
O zaman benim 3 saniyeye ultim var. Keselim burayı.
Bu sefer doğru rotate attım.
TP'ye bakıyorum.
Tamam.
Jackson iki itemi var ya.
Jax çok sıkıntı bu arada.
W bekle biraz.
Bir TP daha geldi. Bir TP daha geldi.
Ay sıçtım ben.
Cem de sıçtı.
Aa, çok kötü, çok kötü attım skill'lerimi.
Smolder'ı kovdum.
Of. Of.
Biz arkayı mahvettik de.
I feel you Shiki.
Adam da arkayı mahvetti.
Kaçacağız bu adamdan. Kaçacağız Fırat.
Ezreal dead gibi bir şey.
Tuttum ben bunu. Duvara vuracağım.
Lan. Ya.
Çıkma bir yeri burası bence.
Xin Zhao.
Allah kahretsin.
Ay.
<laughs> Of.
Unbelievable.
Kankam hiç hiç beklemedim böyle bir şeyin gerçek olabileceğini. Kusura bakma.
Bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor biliyor musun? Ben orada W'ye basmışım.
Anladım.
Ezreal ölecek. Onu yemesem ben. W'ma fınk diye ölecek Ezreal.
Hayır ya, Ezreal yine öldü de. Çok komikti ya. <laughs> Çok komik.
Haklı.
Neeko niye yok? Neeko niye? Onu diyorum.
Mid kuleyi bir şekilde devirmemiz gerekiyor dostlar ya. Bir şeyler yapmamız lazım. Adamlar free scale oluyorlar.
Evet. Buradaki Jax da olabilir, Neeko da olabilir. Ejder var 30 saniye. 5 kişi buradalar.
Şu Smolder kesin de.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir kamp alıp
Zinzao.
Burada
Xin Zhao.
Şeyiniz olurdu da.
Arkasını Neeko.
Bu fight bence bizim için kötü.
Mid'i itiyorum.
Jax geliyor.
Bura kötü ya. Bura kötü ya şu an.
Jax geliyor.
TP atacaksın.
Tamam.
TP'sini aldık, geri çıkalım biraz.
Ben kuleye vuruyorum arkadaşlar. Fightlamayabilirsiniz direkt.
Ben Jax'la Zinza'yı götürdüm. Geç gelecekler oraya. Oo, yakalandın. Güzel güzel bura. Çok kötü değil.
Yakalanmadım ben. Adamların backline'ını kestim de.
Kuleyi aldım.
Cem'in bana yardım edeceğini sanmıştım ya.
Smolder'ı kesebiliyor musun Cem? Ya şey kestik. Hayır hayır, Smolder atma. Okey, o da olur.
Güzel Bahadır. Burst'leyin Zoe artık. Tamam. Vura vura kesersiniz artık onu ya.
Güzel. Baron alacak damage yok.
Öyle.
Ezreal Q'sunu yavaşlatmıyor, hayır.
Ben orada extended fightlayacağınızı
Tek alman uzun sürer diye.
Yok yok, alırım ben alırım.
düşünmedim. Ultimle mid'i ittim, kuleyi aldım.
Evet, o hataydı ya.
Daha erken gelebilirdim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Benim cebimde çok gold vardı. Artık daha da gold var. Thornmail'ım bitti şimdi benim. Ben acayip güçlüyüm. Geldik geldik.
Bir kill daha falan alırsak Baron bakabiliriz. Ya da onu alırsak aynen.
Base atıp TP atabilirim.
Onu zor sanki ya.
Zor ya. Damage attım sadece. Damage için girdim buraya. Dayı, tamam kestik kestik.
Ama damage.
Tamam, çok iyi.
Kuleye vurun.
Burayı yaralım.
Yırttı.
<laughs>
Aa.
Ya bu TP geldiyse bu sırada inhi deneyeceğiz, söyleyeyim size. Jax yokken kazanamazlar fight falan zaten.
Smolder'dan çok damage yemeyelim.
Wave gitti, wave bitti, wave bitti, wave bitti.
Bu adam... Evet. O biraz kötü olmuş.
Yani.
Olsun.
Benim ultim yok.
Olsun.
Baron gitti, ben de öldüm ya.
Bu da Ezreal ne yaptı biliyor musunuz? Ben Smolder tutmayayım diye benim E'min önüne E attı ve öldü.
Aynen önüne atladı.
Bana oluyorlar gibi. Biraz oyalayabilirse. Aa, bitmiş ki. Kötü oldu bu ya. My bad oldu. Deep oldu. Orada yapmamız gereken baron almaktı bu sırada. Senin TP'n gelince ben inhi almak istedim de sanırım biraz abarttım. Ben bir base atıp sonsuz çaresiz kalacağım. Sonra savaşalım. Tamam, güzel. Çok iyi.
Ben de burada
Allah kahretsin seni Flame ya.
Öldü bu.
gelen birini tekleyeyim.
Ne yapıyor?
Mesela
Smolder hala burada.
Neeko öyle.
Allah kahretsin.
O da öyle.
Buna vurabilecek
Cooldown
Jax'ı öldürebiliyor muyuz?
misiniz ki?
bekliyorum.
Veya Smolder'ı.
Çıkın bence artık. Tamam, çıkın çıkın, çok kaybetmeden.
Cooldown bekliyorum hala.
Çok iyi be Cem.
TC'm de yok. Çıkın artık lütfen.
Değil.
Yine iyi ya.
Ha, iyi bari be. Epe. Oh tamam.
Ata
Kendime kızdım bu arada
Önündeyim resmen.
ata kaç.
değil diye ya. Yanlış şeye döndüm.
Ben Jax'ı hiç
Yine de öldü adam.
Yanlış harekete döndüm.
beklemiyordum ya. TP atıp geldi değil mi Jax?
Adamlara baron verip soul alırsak worth bize bence.
Baron'a
Ata girme.
Adamlara
gidecekler ya.
Benle
baron salıp şöyle ejder alacağız ya.
Baron'a doğru yürüyecekler.
Direkt play bu.
Burada vision'ları yok bu arada. Şuraya vision lazım bize. Var mı herhangi bir şey?
Yok ki.
Tamam. Yeterli bu. Sanırım çok az canı var şeyin. Neeko'nun, aynen.
Ay, alamadım.
Aa.
Adamlar bana fokusladılar.
Bana bana bana. Of.
Baron mu?
Baron.
Hayır hayır, Jax'a bak, Jax'a bak.
Jax'ı tutuyorum.
Oyun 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 oyun.
Ben yakalayacağım.
Jax öldürsek oyun.
Oyun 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 oyun.
Jax öldürsek öldür.
Fade away.
VP guys, VP.
Adamlar bu fight bana fokusladılar ama beni kesecek gibi bir damage'leri yok yani.
Kai'Sa müthiş bir karakter.
Öyle bir damage yok karşı takımda. 6500 canım var benim. 400 armorum var. Hero diff ya. İyi ki gidip salak ne alacaktım ben? <laughs> İyi silah, iyi ki Lee almadım.
Dur bakayım.
Chat, vuruşa vuruşa 46 bin vurmuşum.
Harbiden ne kadar vuruşmuşsun sen ya.
İnanılmaz ya.
<chuckles>
Benim 1300 Heartsteel stack'im vardı.
Agay Baka'ya ban atalım.
1300 Heartsteel ama 4 kere ölmüşüm.
Oha. <laughs>